Evet, Goa'da Arambol Beach'teyiz. Arambol Beach'in şöyle ufak bir çarşısı var. Çok şirin. Bize böyle Kalkan'daki yerleri hatırlatıyor. Dükkanlar, barlar gayet hoş. Daha çok barlar var sahil kısmında ya da böyle giyim kuşam yerleri var. Tekstil çok ucuz burada. Yani 80 liraya gömlekler falan var böyle. İşte 30 liraya boxer'lar var falan filan. Alışveriş yapılabilir. Gayet mantıklı. Burası Goa'nın Arambol plajı. Onun çarşısı hemen birazcık geride Arambol Beach'i var. Güzel, keyifli bir yer, büyük bir yer. Tahmin ettiğimizden büyük yani, o kadar minnacık değil.